Ederim abi.
Yaklaşık bugün 140.
Şurada başlıyor. Osuruk neyse dinleyelim şarkıyı, osuruk gelecek zaten karşımıza. Ya bir de çok adi osuruluyor böyle dübür yırtan cinsten. Bir şey diyeceğim, şuraya gelip size bir dilek taşı söyleyesim var. Reklam meklam değil vallahi billahi bir saattir inceden izliyorum, maksat muhabbete ufak da olsa dahil olmak diyecektin. Yok bizim şarkıcımız var ya. Açarız dilek taşını dinleriz yani.
Ne dağlar denizler derdime çare bulmadı, bulamaz, yanar ağlar.
Amatör sevmiyorum ben. Amatör porno da sevmem. Amatörlerden sevdiğim bir Berk vardı. Harbi helal olsun, çocuğun sesi güzeldi.
Bana senden başka derman olacak
Eline gitar alan şarkı söylüyor amına koyayım artık.
kimseyi ne sevdim ne de tanıdım. Gözlerim arıyor, yürek dayanmaz, gönül bu uslanmaz, ferman tanımaz.
Abi yorumlarda da osurduğunu düşünen var mı senin gibi? Hiç bakmadım lan. O kadar dikkatli olduklarını sanmıyorum insanların ya.
Kendimden bile çok sevmiştim seni.
Bir de içen adamlar geliyor buraya genelde.
Bir daha yaşamak zor bu sevgi.
Ya kafası iyiyken kimse osuruğa dikkat etmez bu arada.
Ah, kendimden bile çok sevmiştim seni.
Hı.
Bir daha yaşamak zor bu sevgi.
Yok.
Yine gel canım, kurtar bu acılardan.
Ama şarkı bozulur kesseler. Osuruk yaklaştı millet.
Geri gel gülüm, vazgeç şu gururundan. Bana son bir şans versen,
En güzeli osuruktan sonra birbirlerine böyle baka baka gülmemeye çalışmaları. <laughs> Hakan abi osuruk sesi gelince sese bir dönüyor. <laughs> Çok iyi bak.
bir kez daha sevsen yoluna, canım fedadır yeminim olsun.
O kadar aptal ki ya. Çok, çok aptallar ya. Çok kötüler değil mi? Yani Allah kahretsin hepsini ya o herif ya. Sorma ya.
Güllü kırılırım.
Bunu attıktan sonra da güllü kırılırım koydum sıraya. Bak. Osuruğu kaçırdık mı lan biz? <laughs> Bak adam yani müzisyen adam, sese duyarlı bile. <laughs> Bakıyor o yöne doğru. Şurada biri oturuyor herhalde.
Puh senin ben ananı sikeyim orospu çocuğuna bak be.
Orada bir osuruk, kemiksiz osuruk geliyor. <laughs> Bak. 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 Bir, hani ne oluyor diye bir çeviriyor kafayı. Sonrasında bu adam için bir zulüme dönüşüyor. <laughs> Video gülmemek için çok zor tutuyor kendini. İsterseniz ağır çekimde dinleyelim. <laughs> Çok dübür yırtan modelinden bir osuruk. Çok tatlı lan. Bak şimdi artık bunu kitlenin. Gülmemek için çok zor tutuyor kendini. Hakan abi ona gülümseyince rahatlıyor. Bak bak gülecek gülemiyor.
Ne dağlar denizler derdime çare olmadı bulamam, yanar ağlar.
Ulan diyor Hakan Altun'un yanındayız şimdi, ayıp olmasın, video çektik o kadar. Kaç dakika geçti. Bak gibi neyse osuruktur dedi.
Bana sen
Baba insanları doğru okuyacaksın. <laughs> Bak neyse osuruktur dedi.
yanar ağlar.
Ama hala bir var.
Bana senden başka derman olmayacak.
Aklı hala göt deliğinde şu an. <laughs> Gülecek gülemiyor yine.
Kimseyi ne sevdim ne de tanıdım.
<laughs> Abi bir bak da güleyim istiyor. Neyse siktir şarkıya odaklan.
Yanıyor, yürek dayanmaz.
Diki geldi.
Gönül uslanmaz, derman tanımaz.
Bir uzaklara baktı, kafanı dağıt oğlum, manyak mısın Hakan Altun'lasın. Belki de bir hanımefendi orada oturuyor.
Kendimden bile çok sevmiştim onu.
Hakan abi gülünce bir rahatlıyor. Bak bak.
Bir daha yaşamam böyle sevdayı.
<laughs> Bir rahatladı. Zaten o bakış takma oğlum bakışıydı. <laughs> Buraya kadar zor tuttu.
Bir daha yaşamam böyle sevdayı.
Olur öyle şeyler. Biz ne osuranlar gördük bu ortamlarda.
Yine gel canım kurtar bu acılardan.
<laughs> Yalnız manzara muhteşem ya. Burada harbiden içmek isterim ya.
Geri gel gülüm, vazgeç şu gururundan.
Ne dertleşilir burada var ya.
Bana son bir şans versen, beni bir kez daha sevsen, yoluna canım fedadır yeminim olsun. Yine gel canım kurtar bu acılardan.
Senin istemeden osurduğun bir an oldu mu abi?
Geri gel gülüm, vazgeç şu gururundan.
Oldu ama anlatamam, çok ayıp. Herkesin olmuştur hayatında bir kere.
Bana son bir şans versen, beni bir Kez daha sevsen yoluna
Ya İstanbul bir de orası Ege gibi de değil. Sivrisinek falan da yoktur.
canım fedadır,
Yeminim olsun.
yeminim olsun. C.
Keşke osuranı da gösterseydiniz.